Var. Oxford Üniversitesi ve ilaç şirketi AstraZeneca'nın geliştirdiği aşının Güney Afrika varyantına karşı sınırlı koruma sağladığı açıklandı. Detaylar için Londra'da Zeynep Er Yılmaz karşımızda. Hemen sözü kendisine bırakalım Zeynep.
Nihan, geçtiğimiz senenin sonunda Kent şehrinde ortaya çıkan bir İngiliz varyantı tespit edilmişti. Ancak durum bununla da sınırlı kalmadı. Şunu biliyoruz, Birleşik Krallık'ta dünyada görülen varyantlarda tespit edildi, görüldü. Tabii bunlardan bir tanesi Brezilya varyantı, diğeri de Güney Afrika varyantı. Şimdi zaten bütün bu varyantlar üzerinde çalışmaları devam ediyor. Buradaki bilim adamlarının, aşıların da çalışmaları devam ediyor. Ve son çalışmada Oxford Üniversitesi'nden geldi. Şunu söyleyebiliriz, Oxford AstraZeneca aşısı hali hazırda dünya çapında kullanılıyor. İşte bu aşının varyantlar üzerinde ne kadar etkili olduğu da bu araştırmalarda tespit edilmeye çalışılıyor. Biraz önce de söylediğimiz gibi son araştırma Oxford Üniversitesi'nden geldi. Oxford Üniversitesi son yaptığı araştırmada Güney Afrika varyantının Oxford AstraZeneca aşısı, aşısının Güney Afrika varyantı üzerinde sınırlı bir etkisi olduğunu belirtti. Tekrar altını çizmek istiyorum. Oxford aşısının Güney Afrika varyantı üzerinde sınırlı bir etkisi olduğu ortaya çıktı. Bu araştırma iki bin denek üzerinde yapıldı Oxford Üniversitesi tarafından. Ancak şunu da belirtelim, bu süreç içerisinde herhangi bir can kaybına rastlanmadı ya da hastaneye yatışlarda bir artış olmadı. Ee, özellikle araştırmacıların dikkat çektiği bir nokta var. Onun da altı çizilmesi gerekiyor. Ağır hastalarda durumun nasıl olduğu henüz bilinmiyor. Biraz önce de söylediğimiz gibi araştırmalar ve deneyler bu konuda devam ediyor. Ancak şunu söyleyeyim, sadece araştırmalar devam etmiyor. Varyantlar üzerinde aşıların durumu nedir? Bu da tespit edilmeye çalışılıyor. Gene Oxford Üniversitesi'nden geçtiğimiz günlerde dikkat çekici bir açıklama gelmişti. Oxford AstraZeneca aşısı üzerinde çalışmaların devam ettiği ve varyantlar üzerinde çalışmalara başlandığı ve varyantlar üzerinde nasıl bir sonuç vereceğine dair bu çalışmaların halen devam ettiği belirtilmişti ve aşıların geliştirilmeye başlandığını, yıl sonuna kadar da piyasaya sürülebileceği şeklinde bir açıklama Oxford AstraZeneca'dan geldi diyelim ve söz tekrar Londra'dan Ankara'ya bırakalım.